Ölümcül bir kutup yarışı. Kaşiflerin ilkleri başarmak adına aldıkları zorluklar ve gerilim filmlerine taş çıkartacak maceralar. Antarktika'nın dondurucu havasında bilinmeyene doğru yapılan bir keşif öyküsü. Kaşif Amundsen'in hikayesi. Roald Engelbret Gravning Amundsen, bin sekiz yüz yetmiş ikide o zamanlar Christiania olarak adlandırılan Norveç'in başkenti Oslo'nun yakınlarındaki Borj'da doğdu. Jens ve Hannah Amundsen'in dördüncü ve en genç oğullarıydı. Roald doğduktan kısa bir süre sonra Jens ve Hannah çifti oğullarını daha iyi şartlarda yetiştirebilmek için tamamen Oslo'ya taşınma kararı aldı. Asıl amaçları ise Roald'un güzel bir eğitim alabilmesiydi. Özellikle anne Hannah, Roald'u denizden uzak tutmak istiyordu. Çünkü bir denizcinin eşi olarak deniz şartlarının ne kadar zorlayıcı ve tehlikeli olduğunu bizzat biliyordu. Bu yüzden de denizcilik bir yana dursun, Roald'un doktor olmasını istiyordu. Fakat annenin bu kararı Roald'u etkileyip bir süre denizden uzak tutmuş ve okul hayatına yönlendirmiş olsa da etkisi pek de uzun sürmeyecekti. Roald çevresi gereği ünlü maceracıların ve kaşiflerin hikayeleriyle büyümüştü. Dinlediği hikayelerden de oldukça etkilenmiş ve gittikçe denizcilik hayatına doğru istemsizce bir sempati edinmişti. Ancak geçen zamanla birlikte artık vermesi gereken bir karar vardı. Küçüklüğünden beri bir kaşif olmak istiyordu, evet. Ama erkek çocuklarını bilirsiniz. Bir yandan da annesine onu kırmamak için tıp okuyacağına dair söz vermişti. Bundan dolayı da sözünü çiğneyemedi. Vakti geldiğinde bin sekiz yüz doksanda doktor olmak için Norveç Kraliyet Üniversitesi Christiania'ya kaydoldu. İşte tıp okuduğu günler düşe kalka bir şekilde geçiyordu. Bir gün okulda Franklin'in kayıp keşif gezisinin öyküsünü duydu. İngiliz kaşif John Franklin, Kuzeybatı geçidini geçmek için bir yola koyulmuş ancak keşfe çıktıktan sonra kendisinden bir daha haber alınamamıştı. Tam da verdiği sözle tıp okuyan fakat dinlediği hikayelerle aklı iki taraf arasında seyreden Roald, okulunda dahi maruz kaldığı macera hikayeleri eşliğinde annesinin vefat haberini almıştı. Yani artık uğruna söz verip istemeyerek de olsa eğitim aldığı tıp okulunun pek de bir değeri kalmamıştı. Bu hikayelerin bilinçaltında edindiği yer ve annesinin vefatıyla okulu bıraktı. Artık dinlediği hikayelerdeki ünlü kaşiflerin yolundan gitmeye ve Kuzeybatı geçidini keşfeden kaşif olmaya karar verdi. Zaten pek doktor olabilecek gibi de değildi. Zira notları çok düşüktü. Hem içinde yükseltmek gibi de bir isteği yoktu. Roald'un bu kuzeybatı geçidi hayali dönem için uçuk sayılabilecek bir hedefti. Kuzey Kutbu takım adalarından geçerek Atlantik ve Pasifik okyanuslarını birbirine bağlayan bir deniz yoluydu burası. Şu an keşfedildiği için böyle detaylıca anlatabilsem de o zamanlar bu geçidin haritasını çıkartmak Asya'ya giden yeni ve daha hızlı bir rotayı temsil ettiğinden Avrupalı denizciler için kutsal bir kase gibiydi. Ancak çoğu bu yolu güvenli bir şekilde keşfetme girişimlerinde başarısız olmuştu. Öyle ki İngiliz kaşif John Franklin'in keşfe çıktığı iki geminin enkazı günümüzden birkaç yıl önce keşfedilebilecekti.
İşte bizim Roald'un kafasına koyduğu fikir Franklin'in başarısız olduğu bu rotaydı. Yani varın işin zorluğunu ve bu imkansız keşfin tehlikesini siz anlayın. Roald, Kuzeybatı geçidi keşfine o kadar heveslenmişti ki okulu bırakır bırakmaz geçidin zorlu şartlarına kendini alıştırmak için bir yola koyuldu. Tecrübe kazanmaya çalıştıkça onun ne kadar zorlu şartların beklediğini de anlıyordu. Ancak her şeye sıfırdan başlamak zorunda olduğunu bilse de Roald bu yolda yürümekte oldukça kararlıydı. İlk deniz tecrübesini bin sekiz yüz doksan dört yılında sıradan bir denizci olarak Magdalena adlı bir fok gemisinde edindi. Bildiğiniz stajyer gibiydi. Ama işe sıfırdan başlamış olmasına rağmen Amundsen işini takdire şayan bir şekilde gerçekleştirdi ve hızla rütbeleri yükselmeye başladı. Babasının genlerine sahipliği kendini belli ediyordu. Sadece iki yıl sonra Belçika Antarktika keşif gezisi için kullanılacak olan bir geminin ikinci kaptanı olarak alınmıştı ve bu şekilde gerçek bir kutup macerasında ilk fırsatını yakalamış oldu. Bu yolculuk aslında Antarktika'ya yapılan bilimsel bir görevdi. Ancak Amundsen o gemideki geleceğin tek ünlü kaşifi değildi. Geminin doktoru Frederick Cook adındaki bir Amerikalıyla ömür boyu sürecek bir dostluk kurmuşlardı. Ancak ilerleyen zamanlarda Cook, günümüzde aksi şekilde düşünülen Kuzey Kutbu'na ulaşan ilk insan olduğunu iddia ederek kötü şöhretine kavuşacaktı. Tabii bu durumdan ne gariban Amundsen'in ne de Cook'un henüz haberi yoktu. Şimdilik gelecek bir yana dursun ama çıktığı bu ilk keşif görevi Amundsen için kötü başlamıştı. Geminin mürettebatı kışı Antarktika'da geçiren ilk insanlar olmuştu. Fakat bu bir tercih değildi. Gemi denizdeki buz kütlelerinin arasında mahsur kalmış ve ilerleyemez hale gelmişti. Bu yüzden de aralarında Amundsen'in de bulunduğu mürettebat, iki ayı sürekli karanlık olmak üzere tam on üç ay boyunca buzulların arasında mahsur kalmış şekilde geçirmişti. Mürettebatın çoğu yeterince sebze ve meyve tüketemediği için C vitamini eksikliğinden kaynaklanan ve vücutta özellikle dişlerde olumsuz etkileri olan iskorbüt hastalığına yakalanırken diğer bir kısım da akıl sağlığını kaybetmeye başlamıştı. Hikaye size anlattığım kadar kısa olmasa da kabus gibi geçen on üç ayın sonunda nihayet buzlar kırılmaya başlamış ve ağır ağır ilerlemekle birlikte uzak da olsa bir kıyı görebilmişlerdi. Ancak yüzlerce metre uzakta ve yine buzların kapattığı kıyıya günlerce süren çalışmayla dinamitlerin yardımıyla buzları kırarak ilerleyebildiler. Neyse ki bu kabus gibi hem psikolojik hem de bedensel zorluklarla dolu yorucu sürecin ardından sonunda Belçika'nın başkenti Anvers'te kahraman gibi karşılandılar. Bu süreç her ne kadar tüm tayfa adına zorlu geçse de bizim idealist Amundsen durumdan oldukça memnundu. Çünkü edindiği tecrübeler kendi keşif gezisine liderlik etmek için onu hedefine oldukça fazla yaklaştırmıştı. Artık kendi büyük keşif gezisi için hazır hissediyordu. Fakat bu işin aceleye gelmeyeceğinin de farkındaydı. Bu yüzden her ne kadar hevesli olsa da aceleci davranmadı ve kendine verdiği ödevlerini yapmaya devam etti.
bin dokuz yüz yılında Alman bilim adamı ve kutup kaşifi Georg von Mühlmeyer'i ziyaret etti. Ondan gezegenin manyetik alanı ve bunun kutuplardaki aletleri nasıl etki ettiği hakkında bir denizci için hayati önem arz eden bilgiler edindi. Doğru yolu bulmanın yaşamla ölüm arasındaki farkı belirleyen en önemli faktör olması sebebiyle bu bilgiler Amundsen için çok değerliydi. İşte böylece her geçen gün tabiri caizse pişmeye devam etti. Artık Amundsen'in bir gemiye ihtiyacı vardı. Buzulların arasından kolayca geçebilmek için küçük ama aynı zamanda güçlü ve sağlam bir gemi istiyordu. E tabi bir de ucuz olmalıydı. Çünkü keşif için çok fazla bütçesi yoktu. Uzun bir arayışın ardından kırk beş tonluk Gjoa adlı gemiyi tercih etti. Yani pek tercih sayılmazdı da daha çok imkanlar dahilinde zorunda kaldı diyelim. Hedefi gözünü kapkara bürümüştü. Daha önce Kuzeybatı geçidine düzenlenen seferlerin hiçbirinde bu kadar küçük bir gemi kullanılmamıştı. Haliyle gemiyi görenler bu duruma çok şaşırıyor ve bunun bir hata olduğunu söylüyordu. Ancak Amundsen geminin esnekliğinin ve artacak olan manevra kabiliyetinin amaçlarına uygun olduğunu düşündü. Bir an olsun gemisinden tereddüt etmedi. Zaten diğer bir amacı da oldukça küçük bir mürettebat kullanmaktı. Haliyle bolca yere sahip bir gemiye de ihtiyacı yoktu. Ama bu durum da insanları oldukça şaşırtıyordu. Çünkü Franklin'in kayıp keşif gezisinde bile iki gemi ve tam yüz yirmi dokuz mürettebat vardı. Onlarla karşılaştırılınca büyük bir maceraya çıkacak olan Amundsen'in gerçekten küçük imkanları vardı. bin dokuz yüz bir yılında Amundsen artık bir gemiye ve mürettebata sahipti. Ancak kendini hala keşif gezisi için hazırlıksız hissediyordu. Bu yüzden de tam iki yılını sadece gemisi ve mürettebatıyla tanışarak geçirdi. Hem mürettebatını hem de gemisini iyi tanımak zorundaydı fikrince. Onlarla tecrübe kazanmak için de bu iki yıl içinde sürekli Grönland sularına yolculuk yaptı. Tabii bir yandan da kalan ekipmanları ve erzağı topluyordu. Zaten maddi zorluklarla mücadele ederken gözüken o ki bu keşif yolculuğuna borç batağında çıkmak zorunda kalacaktı. Uzun süren hazırlıkların tamamlanmasıyla beraber sonunda takvimler on altı Haziran bin dokuz yüz üçü gösterirken Gjoa Kuzeybatı geçidine doğru yola çıktı. Ama ne kadar ekmek o kadar köfte demekti. Gezinin ilk aşamalarında geminin makine dairesinde yangın çıkmıştı ve neredeyse kül oluyordu. Ancak sorunlar aşağı yukarı çözülmüş ve gemi zorlu şartlar altında tamir edildikten sonra yola devam edilmişti. Baffin Körfezi'ni geçip Arktik takımadalarının çok sayıda dar boğazını kazasız bir şekilde atlatmayı başardılar. Bu yorucu sürecin ardından hem biraz dinlenmek hem de daha fazla keşif yapabilmek için Kral Williams Adası'na demir attılar. Bu adada pek bilinmeyen ve onların beklemediği bir insan yerleşimi vardı. Şanslılar ki yerel halk Amundsen ve mürettebatını güzel bir şekilde karşıladı ve onları ağırlamaktan mutluluk duydu. Üstelik sadece onları ağırlamakla kalmadılar. Dondurucu soğukta hayatta kalmak için birçok yararlı ipucu ve yerlilere özgü teknikler gösterdiler. Zaten keşfetmeye son derece meraklı olan Amundsen de bu durumdan oldukça keyif almıştı.
Çok mühim olan bu hayatta kalma bilgileri ileride onun işine çok yarayacaktı. Tamam, şimdilik her şey güzeldi ama minik bir tatil yapmış olsalar da daha aşılması gereken pek çok engel vardı. Bir de bu zorluklara mürettebattan birinin ani ve beklenmedik ölümü eklenmişti. İşte bizimkinin fayda olarak gördüğü iki yıl süren tanışma, dostluk aşaması burada planladığının aksine negatif bir fayda sağlamıştı. Artık yolculuk Amundsen ve mürettebatı için çok daha zordu. Çünkü hem dostlarını hem de uzun yolculuktaki yol arkadaşlarından birini kaybetmişlerdi. Hiçbirinin de eve dönme garantisi olmadığı bu üzücü hadiseyle bir daha onlara hatırlatılmıştı. Bir müddet tutulan yasın ardından Gjoa tekrar yola çıktı ve bin dokuz yüz altıda Alaska'ya, Nome'a ulaştı. Evet, öyle az buz değil, üç yıldır yoldaydılar. Kaos, kan, ter, gözyaşı derken böylece Kuzeybatı geçidindeki rotasyonunu resmen tamamlamış oldu. Amundsen ufacık gemisiyle ve az mürettebatıyla Kuzeybatı geçidini aşan ilk insan olmuştu. Küçük bir gemi, oldukça az sayıda mürettebat ve kabus gibi geçen üç yıl. Kuzeybatı geçidindeki başarısının ardından eve dönen Amundsen, cesaretinden ve becerilerinden dolayı oldukça ün ve takdir kazanmıştı. Ancak şan ve şöhret karın doyurmuyordu. Sonuçta bu yolculuğu başarması kesin olmasa da çıkarken borç içindeydi. Bu yüzden de Roald Amundsen maddi durumunu iyileştirmek için üniversitede aldığı eğitimin yardımıyla istemeye istemeye bir müddet yazmaya ve ders vermeye başladı. Hiç mutlu değildi. Bu bir kaşifti. Aklında keşfedilecek sular, yeni maceralar vardı. İşte bu yüzden öğretmenlik işinden hiç de haz etmiyordu. Ancak yeni bir maceraya atılmak için bir önceki keşfinden kalan borçları ödemesi ve bir miktar birikim yapması lazımdı. Uzun sürelerce yapılan uğraşlara keşfedilemeyen bir yeri keşfetmiş olmasına rağmen hala kendisine sponsor olacak birini bulamıyordu. Hatta bırakın ona sponsor olacak birini bulmayı, borç aldığı kişiler onu özellikle alacaklarını tahsil etmek için sıkıştırıyordu. İşte hayatını boşa aldığı, bu keşif sonrası borçlarla boğuştuğu iki sıkıcı yılın ardından artık duruma daha fazla dayanamadı. Fazlasıyla zor durumda kalan Amundsen, bin dokuz yüz sekizde Norveç Coğrafya Derneği'ne bir teklif sundu. Bu defa Fram adlı gemiyi alıp Arktik Okyanusu'na yaptığı keşif gezisini yeniden canlandırmak ve daha da ileri gitmek istediğini söyledi. Sonuçta değeri bilinmese de her keşfi memlekete toprak parçası olarak geri dönüyordu. Neyse ki işler bu sefer fena gitmedi. Bu keşif fikri coşkuyla karşılanmıştı. Hatta dönemin kralı da dahil olmak üzere birçok kişi onu desteklemişti. Tabi bazı farklar vardı. Bu gezinin ilk geziden farkı ise daha büyük bir donanmayla ve daha çok insanın duyumu dahilinde yapılacak olmasıydı. Yani neredeyse bütün halkın Amundsen'in yapacağı geziden haberi vardı ve önceki başarısından gelen güven ile bu defa daha güzel şeyler başaracağına inanıyorlardı. Ama Amundsen hem rakiplerinden gizlemek hem de bir beklenti oluşturmamak adına söylemese de amacı Kuzey Kutbu'na doğru ilerleyip dünyanın en uzak noktalarından birine ulaşmayı başaran ilk insan olmaktı. Ancak Yapılan hazırlıklara rağmen alınan bir haberle yerle bir olan Amundsen yolculuk planlarını iptal etmek zorunda kaldı. Amundsen'in Belsiga gemisindeki eski arkadaşı Frederick Cook, Kuzey Kutbu'na ulaşmıştı. Ancak çok zaman geçmeden bu bilgi kendisinin de Kuzey Kutbu'na ulaştığını iddia eden Robert Peary tarafından yalanlanmıştı. Yani artık kim doğruyu söylüyordu bilinmese de bu iddialar hala günümüzde bile netleşmiş değildi. Öte yandan bu iddialar ardı ardına gelince Kuzey Kutbu'na olan ilgi ve alaka da azalmıştı. Artık millet oho gitmeyen kalmadı kafasındaydı. Bu da bağış kampanyasında toplanacak olan fonun kuruması anlamına geliyordu. Ancak Amundsen yerinde durmaya pek niyetli değildi. Keşif aşkı bir kez daha gözünü kapkara bürümüştü. Toplanan fonla beraber kendi evini de ipotek ettirerek on dokuz kişilik mürettebatı ve tam yüz tane Grönland köpeği toplayıp Fram adlı gemiyle dokuz Ağustos'ta Norveç'ten ayrıldı. Evet, on dokuz adam ve yüz köpekle bu çılgın planı uygulamaya koymuştu ve hala aklındaki gizli plan sadece kendinde saklıydı. Mürettebatın çoğu hala Kuzey Kutbu'na gidildiğini sanıyordu. Ancak Amundsen'in kafasında çok daha farklı bir plan vardı. Yeniden erzak stoklamak için durdukları Afrika adalarının açıklarında bulunan Madeira'da ise mürettebatının tamamına bu fikrinden bahsetmişti. Neyse ki aralarında casus varsa birilerine haber vermek için çok uzaktalardı. Bu gizli planda Kuzey Kutbu yoktu. Yeni rotaları yine keşfedilmemiş olan, ilginin fazlasıyla oraya yöneldiği Güney Kutbu'ydu. Amundsen bu planını rakipleri duyup ondan önce harekete geçmesin, bir önceki planda olduğu gibi hayal kırıklığı yaşanmasın diye mürettebatına bile söylememişti. Bu Güney Kutbu keşif gezisi Ocak bin dokuz yüz on birde Antarktika'ya ulaştı ve Balinalar Körfezi adı verilen bir buz kaplı limanda kamp kuruldu. Ancak onları yine bir sürpriz bekliyordu. Kamp kurdukları alanın biraz ilerisinde başka bir keşif grubu olan Terra Nova ile karşılaştılar. Bu gruba da ünlü İngiliz kaşif Robert Scott önderlik ediyordu. Her iki keşif grubu da oldukça şaşırmıştı. Ancak ilginç bir şekilde iyi geçiniyorlar, yemeklerini bile paylaşıyorlardı. Halbuki iki tarafın da amacı bu konuşulmasa da belliydi. Amundsen daha sonra İngiliz mürettebatın kablosuz telsizi olmadığını gördüğünde derin bir nefes almıştı. Çünkü eğer ellerinde telsiz olsaydı, önce Güney Kutbu'na Amundsen ulaşmış olsa bile sanki kendileri ulaşmış gibi haber gönderebilmelerinden, kısaca çalışmalarının boşa gidebileceğinden korkuyordu. İşte bu da dönem kaşifliğinin teknoloji eksikliğinden doğan en büyük tehlikelerinden biriydi. Her an yaptığınız çalışmaya başkası ben yaptım diyerek çökebilirdi. Ama neyse ki onların senaryosunda böyle bir durum geçerli gözükmüyordu.
Amundsen'in önceki kutup deneyimlerinin yanı sıra geçmişte şans eseri karşılaştığı Eskimo'lardan öğrendiği tekniklerin de devreye gireceği yer işte tam burasıydı. O ve mürettebatı geleneksel ağır yünlü giysiler yerine Eskimo'lar gibi kürklü kıyafetler giymeye başladı. Böylece kıyafetleri fazla ağırlık yapmadan çok daha sıcak tutuyordu. Bu ufak bir fark gibi gözükse de mesele kutup keşfi olunca bayağı kritikti. En önemli yardımcıları ise hiç şüphesiz yanlarına aldıkları yüz kadar köpekti. Kıyıda neredeyse tüm ulaşımı köpek kızaklarıyla sağlıyorlardı. Size durumun zorluğunu özetlemem gerekirse de o kızakları çeken köpekler olur da hastalanır yahut sakatlanırsa tedaviymiş falan hiç uğraşılmıyordu. Onun yerine maalesef akşam yemeğine dönüşmüş oluyordu. Yani düşünün işte. Öte yandan İngiliz kaşif Scott ise köpeklere güvenilmeyeceğini düşündüğü için köpek kullanmaktan olabildiğince kaçınıyordu. Zaten az sayıda olan kızakları ya yolculukta hasar görmüştü ya da kıyıya çıkartılmaya çalışılırken denize düşürülmüştü. Bu ve diğer alanlarda olan beceri ve bilgi yetersizliği ise onları Amundsen'in grubundan geriye düşürüyordu. İşte aşağı yukarı gözlenen bu tarz ufak farkların eşliğinde ana kampta günler, haftalar, sonra da aylar geçmeye devam etti. sekiz ay sonra Eylül bin dokuz yüz on birde Amundsen ve mürettebatından sekiz kişilik grup Güney Kutbu'na doğru yola koyuldu. Fakat bu defa Amundsen tez canlılık yapmıştı. Sırf İngilizlerden daha avantajlı olmak için tedbirsizce yola çıkmıştı ve zorlu hava koşullarından dolayı kampa geri dönmek zorunda kaldı. Öyle ki bu hatası ve tez canlılığı pahalıya mal olmuştu. Dönüş yolunda pek çok iyi köpeğini kaybetti ve adamlarından çoğu şiddetli soğuk yanıklarından dolayı yolculuğa devam edemeyecek hale geldi. Sonrasında bu duruma kızan birkaç adam da gruptan ayrılma kararı aldı. İşte bu olayın tartışmalarından ve getirdiği ayrılıkların ardından grupta sadece beş adam, elli iki köpek ve dört adet kızakları kaldı. Artık kaynaklar riske atılacak gibi değildi. Amundsen aklı selim şekilde etraflıca planladığı yeni bir keşfe koyulmalıydı. Bu yöntem içinde en mantıklı yaklaşım kutup baharını beklemekti. Yine günler geçiyor ve bahar yaklaşıyordu. Geçen birkaç haftanın ardından Amundsen ve ekibi kızaklarıyla beraber yola düştüler. İzleyecekleri rota daha önce doğrulanmamış, kimsenin gitmeyi denemediği bir rotaydı. Haliyle bu rotada düşecekleri bir yarık yahut başka bir tehlike olgusu tüm ekibin sonunu getirebilirdi. Kilometrelerce zorlu hava koşullarında ve bilmedikleri rotada ilerliyorlardı. Neyse ki korkulan olmadı. on dört Aralık bin dokuz yüz on birde bu beş adam Güney Kutbu'na ulaşan ilk insanlar olmuştu. Polheim adını verdikleri küçük bir çadır kurdular ve Norveç bayrağını çadırın üstüne diktiler. Geri dönememe yahut dönerken oluşacak envai çeşit tehlike olasılıklarına karşı Kaptan Scott'a ya da bu çadırı bulacak herhangi birilerine mektup bıraktılar. Ardından yine buzların ve fırtınaların arasında gemilerine dönebilmek için yola koyuldular.
Amundsen ekibinin Büyük Kutup keşfinden bir ay sonra. Scott ve keşif grubu daha akıllıca bir hareketle havanın biraz daha ısınmasını bekleyerek Amundsen ekibinden sonra yola çıkmıştı. Hem daha güvenli bir rota seçmişler hem de mevsimin daha müsait olmasını beklemişlerdi yani. Tabi oranın uygun hali de yine böyle buzlar içindeydi. Diğer ekipten bir ay sonra on sekiz Ocak bin dokuz yüz on ikide Güney Kutbu'na bir zafer kazandıklarını düşünerek ulaşmışlardı. Ta ki bu ölümcül yarışta Amundsen'in Norveç bayraklı çadırının çoktan bölgede kurulmuş olduğunu görene kadar. Amundsen ve mürettebatı onlardan çok daha önce bölgeye varmış, keşfetmiş ve kamplarına geri dönmek üzere yola çıkmışlardı. Tabi dönüp dönmedikleri ise tam bir muammaydı. Buldukları mektup her şeyi açıklıyordu. Onca emek ve sarf edilen çaba artık boşaydı. Kaldı ki onları buruk bir geri dönüş yolu bekliyordu. Fakat bu hayal kırıklığı maalesef onlar için sadece bir hayal kırıklığı olarak kalmayacaktı. Amundsenler başarılarının haberini bir an önce yaymak ve kimseye kaptırmamak adına hızla tüm eşyalarını gemiye yüklemeye başladılar ve Avustralya'ya doğru yola çıktılar. İşin aslı acele etmenin aslında bir anlamı yoktu. Çünkü Scott ve ekibi kampa dönüş yolunda trajik bir şekilde birer birer donarak can vermişti. Tabii Amundsen de dahil olmak üzere kimsenin bu acı gerçekten haberi yoktu. Başarılı bir şekilde evine dönen Amundsen'i önceki hayatından pek farklı bir şey beklemiyordu. Yine şöhrete kavuşmuş, büyük bir kaşif unvanını almıştı. Ancak dünyanın borcu içindeydi. Buna rağmen yine rahat duramadı ve Maud adında bir gemi alarak yeni keşiflerin peşinde koşmak istedi. Ancak Birinci Dünya Savaşı nedeniyle hem planları hem de parası suya düştü. Bunun verdiği en kötü kararlardan biri olduğunu acı bir tecrübeyle öğrenmişti. Artık borçlandığı insanların ona karşı sabrı kalmamış, kardeşi de dahil olmak üzere insanlar geri ödeme talep etmeye başlamıştı. Bu yüzden de ünlü kaşif bin dokuz yüz yirmi dörtte iflas etti ve elindeki kalan tek gemisini de kaybetti. Para kazanmak için tekrardan ders vermeye karar vererek Amerika'ya gitti. Artık macera dolu günleri son bulmuş gibi görünüyordu. Ancak Amerika'da tanıştığı bir macera perest ile birlikte Kuzey Kutbu'nda uçan ilk adamlar oldular. Bu Kuzey Kutbu'nda uçma işiyle birlikte Amundsen'in yeni tutkusu havacılık olmaya başladı. Adam güvenli sayılabilecek bir hobiye sahip değildi maalesef. Amundsen yaşadığı tüm zorluklara rağmen macera tutkusundan asla vazgeçmedi. Keşiflerinden sonra da kutuplar için yukarısının ne kadar muhteşem olduğunu bir bilseydiniz, ölmek istediğim yer orası demişti. Sözleri ise kehanet niteliğindeydi. Amundsen on sekiz Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde düşen hava gemilerinden birinin mürettebatını kurtarmaya çalışırken geçirdiği uçak kazasında hayatını kaybetti. Uçtuğu uçak ve bedeni hala bulunabilmiş olmasa da insanlar uçağın düşüp battığını ve hayalini kurduğu sularda bedeninin yattığını söylemekte günümüzde. Belki bir gün okyanusun derinliklerini ve onun kayıp bedenini keşfedecek olanlar Roald Amundsen gibi insanlardan ilham alan geleceğin kaşifleri olacaktır.
İşte bu hikayeyle birlikte ünlü kaşif hayatını kaybettiğinde adında birçok ilk vardı. Kuzeybatı geçidini geçen ilk kaşif, Güney Kutbu'na ulaşan ilk insan ve Kuzey Kutbu'nun üzerinde uçan ilk insandı. Tarihin en zorlu ve önemli keşiflerinden birisine imza atmış, dönemin zayıf teknolojisiyle bu kadar tehlikeli görevleri başarıyla tamamlamış, kendisine tam da istediği gibi bir hayat çizmeyi başarmıştı. Evet, anneleri dinlemek önemlidir. Fakat onun adına eğer annesini dinleseydi büyük ihtimal şu an bu maceralarla dolu uzun hayat hikayesini dinliyor olmayacaktık. Şimdi belki bazı anneler bana kızabilir ama gördüğünüz üzere iyi ki annesini dinlememiş. Gerçi o dinlese sonuçta birileri bir yerde annesini dinlemeyip buraları keşfedecekti. Kanalın yeni en uzun videosu artık bu oldu. Sanırım karşılık olarak beğeni ve yorum talep etme hakkına sahibim artık. Aşağıdaki butonlardan ortalığı yeşillendirmeyi unutmayın. Neyse, bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi, görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.